Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun videosu çekeceğim. Şuradaki gördüğünüz yuvarlak böyle desen yapan nodul gibi bir şey yazıyor. Şimdi girdim arkadaşlar ona. Bu üçüncü video çekişim. <laughs> Yapamamıştım ya. Sinir oldum. Şimdi şuradaki mor kutucuğa tıklayınca orada tıkladım. Bu arada çok reklam veriyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki kağıt gibi şeye tıklıyoruz. Ve oradan bir tane renk seçebiliyoruz. Mesela bu kırmızı, bu en sevdiğim renk mor, bu ten rengi falan. İnşallah çekiyordur, yoksa çıldıracağım. Evet, şimdi ben şuradan düşüneyim. Siyah seçiyorum. Ve hemen buradan fırça gibi olana tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, şurada lazer gibi olana tıkladım. O böyle çiziyor. Sonra yine tıkladım ona. Burada böyle hafif böyle orada görmüşsünüzdür onun altındaki. Sonra orada rengarenk var. Böyle rengarenk çiziyor arkadaşlar. Sonra onun altında da böyle pullu pullu bir şey var. Onun üstünde de böyle bir şey var. Böyle kalın çizen. Onun altında da çizgi gibi bir şey var. Böyle çiziyor. Evet arkadaşlar. Desen çok kötü oldu. Olsun, kaydederim, silerim. Bu arada da burada da benim yaptığım şeyler var.
I want my old hair back. I hate blonde.
Çok reklam çıktığını söylemiştim.
I want to look just like the photo. Green roots. Black ends. Exactly.
Bekliyoruz. Mecbur.
This is looking
Evet, çıktı şurada. Ay Allah'ım. Ve video tıklıyorum, oynamaya çalışıyorum. Bir şey çıkıyor. Evet arkadaşlar. Burada denemelerimdeki bunu şimdi yaptık. Burada mikrop çizmiştim denemelerimde. Bunu da çizmiştim. Bunu çizmiştim. Bunu çizmiştim, karalamıştım. Bunu da çizmiştim. Bunu da çizmiştim. Bunu da çizmiştim. Bunu da çizmiştim. Sonra artık çizmemiştim. <laughs> Evet arkadaşlar, şunun videosunu izleyelim. Orada video işareti var. Tıklıyorum. Evet, izliyoruz. Ne biçim yapmışım. Evet, şimdi buna tıkladım. Bu arada silmek için şimdi nasıl siliniyor onu göstereceğim. Şurada saçma sapan yaptığım vardı. Aman, yine reklam. Reklamdan soğutuyor arkadaşlar sizi bu oyun. Bu arada bu oyun internetli ve internetsiz de oynanılabiliyor. Yani istediğiniz yerde mesela uzun yolculuklara giderken bilirsiniz ki internet olmuyor ama bu oyunları oynayabiliyorsunuz. Şimdi Not save dedim. Ve oradaki turuncu şeye tıkladığınızda yaptıklarınız çıkıyor ve orada çöp işareti var. Delete diye bir şey yazıyor. Ona tıklıyorsunuz ve siliniyor arkadaşlar yaptığınız beğenmediğiniz şey. Şöyle bakınıyorum. Neler neler yapmışız. Ha, şu çok güzel olmuş beyazlı. Şimdi biraz da biz yapalım. Oradaki mor kutucuğa yine tıkladım. Bu arada oraya yeşil kutucuk gelmiş. Görmemiştim. Onu da deneyeceğiz. Pembeyi seçiyorum. Ve pulluyu seçiyorum. Bir şey geldi. Evet, böyle bir şey yaptım. Sonra bir daha girip başka bir desen de yapabiliyorsunuz. Evet, oradaki OK tuşuna bastığımda kaydediyor arkadaşlar. Hay Allah. Sinir oluyorum ya. Oha, Studio Game şey yapmış adam. Niye böyle diyorum? Evet arkadaşlar. Şimdi o yeşil kutucuğa tıkladım ve buradan oyun arkadaşlar şey yapıyormuş. Oyun öneriyormuş ama ben tabii ki yüklemeyeceğim. Sonra neve tıkladım. Hemen şuradan beyaz bir tane daha yapıyorum. Ve renkliyi seçiyorum. En sevdiğim. Ha, orada 3 çizgi var ya arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Buradan mesela dönme gibi işarete tıkladım. Böyle döndürüyor. Sonra burada böyle desen çizmek için böyle birli var. Sonra ikili çizen var. Bakın. Öyle şeyler var arkadaşlar. İsterseniz siz de bu oyunu yükleyebilirsiniz. Şimdi bir sonlandırma yapacağım. Reklam biterse. Şarkıya bak. Yapanmış tamam. Evet. TikTok kızı yapmışlar. <laughs> Ağlayacağım. Yüklemeyeceğim ya bunları inat. Evet. Şimdi çıkıyorum. Oyundan çıkabilirsem. Çıktım Allah aşkına. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitiriyorum. Ama eğer bu videoya 50 like gelirse Granny oynayacağım arkadaşlar. Şuradaki yuvarlak çizme oyunu ilk başta da dediğim gibi isteyenler, beğenenler yükleyebilir. Herkese görüşürüz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hemen şuradan.